Evet değerli hemşehrilerim, bugün çok hayırlı bir iş için birlikteyiz. Tapu Kadastro on yedinci Bölge Müdürümüz ve Kütahya Tapu İl Müdürümüzle birlikte Türkiye genelinde tapu müdürlükleriyle belediyeler arasında elektronik ortamda emlak rayiç değerlerinin alınmasına ilişkin protokol kapsamında birlikte çalışmanın temelini atıyoruz. Şunu onurla ifade edebiliriz ki bugün itibariyle protokol kapsamında işbirliğini resmen başlatan Türkiye'nin ilk il belediyesi olma onurunu yaşıyoruz. Emeği geçen tüm çalışanlarımıza, belediyemiz personeli ve Tapu Müdürlüğü personelimize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hayırlı ve uğurlu olsun diyorum. Bu işbirliği protokolüyle birlikte vatandaşlarımızın özellikle tapu harcına esas olmak üzere talep edilen emlak beyan değerlerinin ilgililerince elden alınarak zaman kaybının ve yoğunluğunun azaltılması ve bu belgenin elektronik ortamda alınmasını sağlamak amaçlanmış olup hem iş verimliliğini artırmak hem iki tarafında, yani gerek belediyenin gerekse tapu müdürlüğümüzün çalışanlarındaki işlem sürelerini azaltarak hızlı bir şekilde vatandaşımızın işini kolaylaştırmak temel amacımızdır. Emeği geçenlere bir kez daha teşekkür ediyorum. Hayırlı ve uğurlu olsun. Sözü Sayın Bölge Müdürümüze bırakıyorum. Buyurun Sayın Müdürüm.
Teşekkür ediyorum başkanım. Ben de Sayın Başkanımızın başından beri bu süreçte bize verdiği destek için kendisine müteşekkiriz. Ee, ben bu tabii büyük bir emek, geri planda bilişimle alakalı bir süreç bu. Bu bağlamda dediğim gibi ben Sayın Başkanıma teşekkürlerimi arz ediyorum kurumum adına. Vatandaşlarımız e, bununla ilgili büyük bir rahatlıkla, büyük bir rahatlık ve e, keyifli bir süreç yaşayacaklardır. E, tekrar Kütahya'mıza hayırlı olsun.
Sayın Müdürüm.
Teşekkür ederiz başkanım.
Buyurun.
Sağ olun.